Şuradan kerpeteni versene.
Al abi.
Yarım saate kadar bu en az on tane uzun hava söyler. Bak şimdi. Sen bundan çıkan nameleri telefonuna güzelce kaydet, uçakta dinlersin.
Kara, sen git bu taktikleri örgüte yeni katılan o çocuklara yap.
Niye? Sen yediğinde midene mi dokunuyor, ha? Baki, şu çakmağı versene. Diyorlar ki bu plastikler, poşetler falan var ya, bunlar beş bin senede bile yok olmuyormuş. E ben de çevreye böyle katkıda bulunuyorum, değil mi?
Abi senin bu duyarlı yanına hastayım. Bir nevi geri dönüşüm diyorsun yani.
Tabii canım. Baksana. Şimdi birazdan bunu geri dönüştüreceğim mesela. Hı? İyi mi lan böyle ha? Ha? Yanıyor mu canın?